Büyülü Kalemin Hikayesi. Bir zamanlar küçük bir köyün kenarında yer alan bir evde Ali adında meraklı bir çocuk yaşardı. Ali günlerini bahçede koşturarak, toprakta ilginç şeyler bulmaya çalışarak geçirirdi. Bir yaz günü güneşin altında oynarken toprağın çok hafif kabardığı bir nokta dikkatini çekti. Ellerini kullanarak toprağı kazmaya başladı ve çok geçmeden paslanmış bir kutu buldu. Kutuyu açtığında içinde eski ama çok güzel işlemelere sahip bir kalem buldu. Kalem, üzerinde yüzlerce çiçek motifi ve minik parlayan taşlarla süslüydü. Ali, bu kalemin diğerlerinden farklı olduğunu hissediyordu. Ali, heyecanla eve koştu ve kalemi denemek için bir kağıt parçası buldu. Kalemi kağıda dokundurur dokundurmaz çizdiği şeylerin büyülü bir şekilde canlandığını fark etti. İlk olarak bir kuş çizdi. Kuş bir anda parıldayan ışıklarla kağıttan çıktı ve odanın içinde gerçek bir serçe olarak kanat çırpıyordu. Ali şaşkınlıkla kuşun arkasından baktı. Ertesi gün bahçeye çıkan Ali kalemle daha büyük şeyler çizmeye karar verdi. Toprağa bir elma ağacı çizdi. Kalem son çizgiyi tamamlarken topraktan bir ışık huzmesi yükseldi ve karşısında dalları kıpkırmızı meyvelerle dolu bir elma ağacı belirdi. Ali çok mutluydu. Artık hayallerindeki her şeyi gerçeğe dönüştürebilirdi. Ali kalemle oyuncaklar, pastalar ve hatta bir ağaç ev bile çizdi. Ancak çizdiği şeyler arttıkça bahçe dolup taşmaya başladı. Her yer oyuncaklarla, yiyeceklerle ve Ali'nin hayal gücünün izleriyle doluydu. Ama bu düzen bir süre sonra karmaşaya dönüştü. Bahçe, büyülü kalemin sınırsız gücünü kaldıramayacak kadar dolmuştu. Ali yaptıklarına baktı ve bir hata yaptığını anladı. Kalemi eline aldı ve bir kağıda silme hareketleri çizmeye başladı. Bu hareketlerle birlikte çizdiği her şey birer birer yok olmaya başladı. Bahçe yavaş yavaş eski sükunetine kavuştu. Sonunda Ali, kalemin gücünün sorumluluğunu anlamıştı. Kalemi tekrar eski kutusuna koydu ve bahçenin bir köşesine gömdü. Onun bu davranışı, büyülü kalemin bir gün başka bir hayalperestin ellerinde yeni bir hikaye yaratmasını sağlayacaktı. Ertesi sabah uyandığında Ali bahçesine baktı. Her şey eskisi gibiydi. Ne büyülü bir elma ağacı ne de toprağa gömülü bir kutu vardı. Bir an duraksadı. Acaba yaşadığı bu olağanüstü olaylar sadece bir rüyadan ibaret miydi? Yoksa gerçek miydi? Ali bu sorunun cevabını asla tam olarak bilemedi. Ama her serçe gördüğünde o büyülü anı tekrar hatırlayarak gülümsemeyi hiç unutmadı.